Adıyaman Valisi Doktor Osman Varol, Adıyaman'daki yerel ve ulusal basın temsilcileriyle yaptığı toplantıda il genelinde devam eden kalıcı deprem konutları ile kamu kurum ve kuruluşlarının tamamlanan, devam eden ve planlanan kamu yatırımlarını değerlendirdi.
Kanlı canlı kaba inşaatları başlamış.
Vali Doktor Osman Varol, 6 Şubat depremlerinin ardından hükümet ve devlet desteğiyle Adıyaman'ın ilçeleri ve köylerinde başlatılan kalıcı deprem konutları çalışmalarının hızla devam ettiğini belirtti.
Bu yaraları sarmak için arkadaşlar ciddi de bir çalışma var her yönden. Bunlara tanıklık ediyorsunuz siz de. Bu çalışmalarla ilgili en önemli konular aslında kademe kademe giden, sektör sektör giden işler var. Tabii en önemli gündemimiz, en önemli konumuz yeniden yapılanma. Çünkü en zor kısmı o. Yani nispeten bu kadar işin içerisinde en büyük kaynak ve zaman gerektiren iş yeniden yapılanma. Yani işte konutlarımızın ve yeni kent alanlarımızın inşası. Bu kapsamda çalışmalar bizde yoğun gidiyor. Özellikle şehir merkezimizde, büyük ilçelerimizde, zarar gören büyük ilçelerimizde artık kentsel alanlardaki inşaatlarımız çok önemli bir noktaya geldi. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Çevre ve Şehircilik Bakanımız da ilimize geldiğinde açıkladı. <clears throat> Genel olarak bir yorumda bulundu bakanımız. Ben şunu söylemek istiyorum Adıyaman için. Biz yıl sonuna kadar, yani bu yılın sonuna kadar yaptığımız tüm inşaatlarda %80'lik bir oranı yakalayacağımızı düşünüyoruz. Şu anki takvimimiz bunu gösteriyor. Tüm kırsal, kentsel hepsinde. Daha sonrasında da kalan, yani önümüzdeki 2025'in içerisinde çeşitli şartlara bağlı olarak, burada iklim şartları mesela her şeyi etkileyebiliyor. Bazı başka ekonomik koşullar etkileyebiliyor. Bazen müteahhitlerin kendi iç meseleleri etkileyebiliyor ama 2025 yılı içerisinde de kalan o %20'lik kısmı tamamlamayı düşünüyoruz. Bu merkez için de hemen hemen aynı oran geçerli.
Örenli bölgesinde 159 bloktan oluşan 3034 konutun büyük kısmının tamamlandığını, İndere bölgesinde ise 848 blokta 16.467 konutun inşa sürecinin sürdüğünü söyledi.
Aşağıda TOKİ'nin yaptığı 3034 tane Örenli'deki konutlarda bir problemimiz yok. Onlar da yaşam da başladı. Teslimler devam ediyor. İnsanlar anahtarlarını alıyor. Yukarıda yapılan 16.467, o 16.433'tü. Yıllarca, aylarca öyle söyledik. Daha sonrasında çeşitli uygulamalar nedeniyle o rakam 16.467'ye çıktı. Bir 34 tane ilave oldu oraya. Dolayısıyla oradaki inşaatlarımız da hızlı bir şekilde devam ediyor. Şunu belirteyim, mesela kamuoyunda geçen birkaç yerde tanık oldum. Bu İndere'deki inşaatların 16.467 rakamının hala büyük bir kısmının başlamadığına dair garip bir inanış varmış bazı yerlerde. Arkadaşlar orada 16.467 tane konutun tamamının temeli atıldı. Kaba inşaatları devam ediyor. Bir kısmının zaten kurasını da çektik. Teslimlere başlayacağız bugünlerde, anahtar teslimlerine. Ve tamamında kaba inşaat düzeyi, temel düzeyinde de değil, kaba inşaat düzeyinde devam ediyor. Yani 16.467 tane konut fiziksel olarak inşaatı devam ediyor şu an. Yani bunu özellikle sizler vasıtasıyla ben kamuoyuna duyurmak istiyorum. Yine merkezimizin, yani şehir merkezinin köylerinde, kırsalında da 2131 tane köy evi yapılıyor. Bunlar arkadaşlar, biz yapılma aşamasını şöyle kabul ediyoruz. Biz yeri seçip köylüyle artık uzlaştıktan sonra yeri seçtik, artık yerle ilgili bir tartışma kalmadı. Ve müteahhite teslim ettik, sen bu yere bu evleri yapacaksın dediğimiz andan itibaren biz sürecin başladığını kabul ediyoruz. Orada sadece kazmayı vurmadan önce bir vaziyet planı hazırlanıyor. Bu kadar. Bu süre oluyor. Bazıları o süreçte şu an. Vaziyet planını da bazen köylülerimizle istişareli hazırlıyorlar. Yani köylümüz diyor ki arazinin şu tarafına şu açıyla yaparsak veya evleri şöyle dizersek iyi olur diye. Şu an 2131 tane merkezde devam ediyor.